Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Meslektaşım Şükrü Kamber'le birlikte bugün tüm Avrupa'yı, başta Almanya olmak üzere tüm Avrupa'yı bekleyen büyük bir olayı konuşacağız. Almanya savaşa hazırlanıyor. Avrupa Birliği topyekün savaş hazırlığına başladı. Şükrü abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şükrü abi, şimdi şunu hemen söylememiz lazım. Değerli izleyicilerimiz, Rusya bildiğiniz üzere nükleer bir tehditte bulundu Avrupa'ya, başta Almanya olmak üzere. Bununla ilgili olarak Avrupa Birliği'nin savaşa hazırlık dosyası olarak bilinen Deutschland Operasyon adlı belgeler sızdırıldı. Bin sayfalık bu belgelerde Rusya'nın Avrupa Birliği ülkelerinden bir tanesine saldırması halinde nasıl bir strateji uygulayacağı ortaya çıktı. Özellikle Rusya'nın saldırmasıyla birlikte nasıl bir lojistik yol, koridor açılacağı, askeri birliklerin nerelere yerleştirileceği bu belgelerin hepsinde yazılı. Şimdi Şükrü abi, belgelerin içerisine çok fazla dalmanın bana göre çok bir anlamı yok. Almanya açık bir şekilde, daha doğrusu Avrupa Birliği savaşa hazırlanıyor. Bu ortaya çıktı. Sence biraz geç olmadı mı?
Biraz değil, bayağı geç oldu. Ee, hep e, konuşmalarımızda bunu sürekli vurguluyoruz biliyorsun. bin dokuz yüz kırk beşten sonra kurulan sistemde Almanya başta olmak üzere Avrupa, İngiltere ve Fransa'yı belki bir nebze dışında bırakıp onlar hala kendilerine ait bir ordusu var ama Avrupa'nın büyük bir çoğunluğu e, NATO şemsiyesi adı altında savunmasını Amerika Birleşik Devletleri'nin e, insafına bıraktı. Amerika Birleşik Devletleri eğer savunursa savunur, savunmazsa savunmaz. Şimdi bir kere en başta başta geçtik, oradan başlıyor. İki gelelim yakın zamanda e, çok uzak noktadaki Amerika'nın sözüne girerek Ukrayna Savaşı'na taraf olan ve lojistik de dahil her türlü e, mühimmat vererek savaşta Ukrayna'nın yanında yer almak Avrupa'ya çok pahalıya patlayacak. Bunu görmek için çok büyük analist olmaya, çok böyle allame olmaya, çok bilen olmaya gerek yok. Ee, yarın bir gün bu savaş bittiğinde veya işte Trump iş başına geldiğinde ben artık Amerika'ya çekiliyorum kardeşim, kendi dertlerimle uğraşacağım. Sizin ne haliniz varsa görün. Benim Avrupa ile ilgili bir problemim, problemim, derdim yok. Ben Çin'le uğraşacağım ve kendi içimdekilerle uğraşacağım dediği andan itibaren Avrupa şimdi kendi kendine savunmasız bir, hele Almanya üzerinde söylüyorum, savunmasız bir vaziyette dımdızlak ortada kalmış durumda. Şimdi bir de biliyorsun Biden yönetimi e, bombayı bıraktı. Ne yaptı? Zelenski'ye dedi ki Ukrayna'ya, Rusya'ya uzun menzil vuracak füzeleri daha düne kadar izin vermiyorlardı. Kullanıma izin verdi. Şimdi sen Putin'in yerine kendini koy. Bütün Avrupa, Rusya'nın, Ukrayna'nın, şey, Putin'in buradaki haklılığı, haksızlığı ayrı bir konu. Bence e, Ukrayna'ya saldırarak Ruslar zaten baştan büyük bir hata yaptılar ama bunları sorgulayacak zamanı geçti.
Bunları şimdi Avrupalılar sorgulamalılar. Niye? O kriz günleri gelirken Ukraynalılar bunları hiç konuşmadı. Yani Rusya oradan yüksek perdeden konuşurken, Amerika oradan tehditler ederken, Avrupa böyle efelenirken, Rus Ukrayna'da yaşayan sıradan vatandaş bir gün toprağında kafasında bir bombanın patlayacağını, bir savaşın ortasında kalacağını hiç düşünmedi. Şimdi aynı psikoloji, aynı şeyi ben Avrupa'da da görüyorum. Yani sanki bugün e, Putin yüksek perdeden eğer bana saldırırsanız nükleer silah kullanırım diyor, e, tehdit ediyor. Ama Avrupa'nın pek çok yerinde panik halindeler. İşte e, sadece Almanya'da operasyon Deutschland değil, bütün e, Avrupa'da, belki onu daha sonra da konuşacağız. Bu anlamda ciddi bir panik var. Çünkü buna karşı verecek bir altyapıları ve savunma sistemleri yok. Ama sıradan insana bakıyorsunuz sanki birileri Andersen'den masallar anlatıyor gibi. Bunlar sanki dünyanın başka bir coğrafyasında yaşanıyormuş gibi bir algı var Avrupa'da. Sıradan insanda bir tepkisizlik var. Ben, biz tabii biz daha çok bizi ilgilendiren Avrupa'da yaşayan bizim kendi vatandaşlarımız, kendi dindaşlarımız, soydaşlarımız. Onlara diyorum ki lütfen bu olan biteni e, televizyon ekranlarında bir dizi film repliği, dizi film izler gibi izlemeyelim. Hiç görmediğiniz, hiç, hiç uzak durduğunuz bu şartlar bir gün gelir kapınızı çalar. Tabii ki e, arzu etmeyiz. Avrupa'da yaşanacak herhangi bir savaş hem Avrupa'ya hem de Türkiye'ye hem de bütün bölgeye büyük bir sıkıntıdır ama unutmayın sadece yüz yıl içerisinde iki kere dünya savaşı yapmış bir coğrafyadan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu nükleer tehdidin altında Almanya'nın bugün panik halinde e, hem nükleer savaş tehdidi hem de normal savaş tehdidi karşısında savunmasızlığı ilgili çare araması, aramaya çalışmasından doğal bir şey yok. Bir devlet zaten silahlı gücünü daha çok savaşmak için değil, caydırıcılık için elde eder. Biz Türk, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bir yere saldırmak için Türkiye ordusunu beslemiyor. Daha çok kendisine gelecek saldırıları caydırmak amaçlıdır. Almanya böyle bakınca savunmasız, perişan, Lübnan'dan fark olmayan, yani en ufak bir savaş olduğunda e, ne yapacağını bilmeyen bir ülke. Hadi bugün başladınız. Kaç yıldır ordunuz yok. Bir savunma refleksiniz yok, altyapınız yok. E bugün başladınız. Yarın Ukrayna savaşı bitti. Bir kriz oldu. Baltık'ta nasıl adam şeyleri kesti? Yanlışlıkla bir bombayı, Alman patenti bir bomba Rus topraklarına düştü. Bunların akla aykırı şey, uzak şeyler mi? Almanya Rusya'ya savaş ilan etti. Gelmeden başladı füzeler atmaya. Ne yapacak? Dolayısıyla inşallah bunlar olmaz. Ama Avrupa'daki panik, tabii bu paniği bir de şöyle okumak lazım. Bu paniğin buzdağının yansıyan yüzü aslında panik. Arka planda bizim belki bilmediğimiz e, diplomasi kanallarında çok daha büyük tehlikeler dolaşıyor olmalar, olmalılar ki bunların bence çok az dile geliyor. O yüzden e, Almanya kesinlikle savunmasız bir ülke. Başta Almanya olmak üzere e, Avrupa'nın pek çok ülkesi bu durumda. Hazırlık, yani bir savaş e, olur mu bilemiyorum ama savaş ihtimali çok uzak değil. Bu ihtimalde sıradan günlük gündelik yaşamında yaşayan insanlar da hayatlarının bir noktasına böyle bir ihtimali koymalılar. Yoksa yarın yirmi milyon terk etmiş Ukrayna gibi gidecek ülke ararlar kendilerine. Biz, biz de bunu söylemekle mükellefiz.
Evet, şimdi değerli izleyicilerim şöyle bir durum var. Bu ortaya çıkan Deutschland operasyon denilen işte Rusya'nın muhtemel bir saldırısında Avrupa'nın, Almanya'nın ne yapacağının yazılı olduğu planlar. Bu planlara bakıyoruz. Bu planlar Avrupa'nın, Almanya'nın ne kadar aciz bir durumda olduğunu, ezik bir durumda olduğunu, hala akıllanmadığını gösteriyor. Yapılan bu planda hala kendilerini Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlamış bir plan görüyoruz. Bir kıta görüyoruz. Fransa var, İspanya var, Almanya var, diğer işte ordusu bir nebze olsun güçlü olan ülkeler var. Kendi göbeklerini kesmekten uzak, kendilerini Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlamış bir kıta görüyoruz. Şimdi hep diyorum ya, anlatıyorum, beni takip edenler bilecektir, bizleri takip edenler şunu söylüyoruz. Avrupa'nın Amerika Birleşik Devletleri'nin emrinden çıkması gerekiyor. Ekonomik olarak, askeri olarak kendisini neredeyse yüz yıldır bu Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlamış bir coğrafyadan bahsediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri en büyük düşmanlarından bir tanesi olan Rusya'yı zayıflatmak için Avrupa Birliği'ni bir taşeron olarak kullanıyor. Ekonomik açıdan evet, askeri açıdan evet, şunu söylüyor. Bizim istediğimizi yapacaksınız. Siz Ukrayna'nın yanında görüneceksiniz. Ukrayna'ya para vereceksiniz. Almanya'nın, bakın değerli izleyicilerimiz, Rusya-Ukrayna savaşında beş yüz milyar euro parası gitti. Petrole daha fazla para veriyorsunuz. Elektriğe daha fazla para veriyorsunuz. Bu sadece evimizdeki yakmış olduğumuz bir doğalgazla kullandığımız işte, e, ürün değil. Bu topyekün üretim, fabrikalar. Değerli izleyicilerimiz, Almanya dünyanın en büyük üçüncü ekonomisi üreten. Enerjide dışa bağımlı. Amerika dedi ki siz Ukrayna'nın yanında yer alacaksınız. Putin vanaları kapattı. Şimdi doğalgaza daha fazla para ödüyorsun. Yani sözün özü şu değerli izleyicilerimiz. Askeri olarak istediği kadar hazırlansın. Avrupa Birliği Amerika Birleşik Devletleri'nden kurtulmadıktan sonra iflah olmayacak. Almanya'nın ordusu yok. Fransa'nın ordusu yok. Varmış gibi. Bakın Almanya Fransa ordusu hep böyle yücelttiler, şey yaptılar. En ufak bir şeyde değerli izleyicilerimiz aman Amerika yetiş diyorlar. Almanya'nın bulunduğu coğrafya değerli izleyicilerimiz her zaman risk altında. Almanya ile işte Polonya var. Daha sonra Rusya geliyor işte Baltık'ta biliyorsunuz. Ama bakıyoruz bin dokuz yüz kırk beşten bugüne kadar Alman ordusu yok. Ortada yok. Korkuyorlar şimdi Rusya bizi vuracak. Bu hazırlıkla değerli izleyicilerimiz bir arpa boyu bile yol kat edemez. Bu açık ortada. Yani hiç kimsenin birbirini kandırmasına gerek yok. Biliyorsunuz Almanya Başbakanı Olaf Scholz geçtiğimiz hafta kimi aradı? Putin'i aradı. Niye aradı? Biz ettik sen etme dedi. Artık bu savaşı bitirelim dedi. Çünkü sürdürülebilir bir savaş değil. Parasını Almanya ödüyor.
Ukrayna'nın nesi var? Ukrayna'ya parayı veren Almanya, silah veren Almanya. Değerli izleyicilerimiz, hal böyle olunca şu anki yönetimden peki bekliyor musunuz? Bağımsız olabilir mi? Hiçbirinden hiçbir şey beklemiyorum. Ben bu ve benzeri durumlarda Avrupa Birliği'nin bir karton kahraman olduğunu düşünüyorum. İçi boş teneke. Görüyorsunuz. Hiçbir şey yok.
Şimdi parayı Almanya veriyor diyorsun ya. Almanya dediğin müracaat bir bina değil ki. İşte bizi izleyenler veriyor parayı. Bu Almanya parayı nereden topluyor? Vergiden topluyor. Vergiyi kim veriyor? İşte bizi izleyen Almanı, Türk'ü, her türlü kim varsa orada yaşayan vatandaşları. Şimdi zaten bak geçen ayın Şubat, geçen Şubat hatırlarsın Alman Genelkurmay Başkanı zaten bu tehlikeye dikkat çekmişti ve yatırım için, yani silahlanmak için ve orduyu güçlendirmek için para talep etmişti. Para edilen talep yedi sekiz milyar euro bir rakam. Aslında Alman ekonomisi için çok büyük para değil. Ama bugün artık bu, bu paralar, yani yakın zamana kadar hiç değersiz bir görünen bu paralar Almanya için de büyük paralar haline geldi. Koalisyon niye dağıldı? Çok yakın hatırlayalım. Yani e, Ukrayna'daki savaşı finanse etmek için harcadıkları paralardan oluşan boşluğu kapatmak için bütçede yer açmaya kalktılar. E, yeşil ve iklimlendirme için ayrılan bütçeler, bütçeyi kullanmak istediler. Şu anda acil konumuz bu değil diye. Yeşiller Partisi buna isyan etti ve şu anda koalisyon fiilen dağıldı. Aha savaşın sebebi. Tek başına sadece bu, işte bu e, koalisyona dağıtıyor. Yetmiyor, tencereye de dağıtıyor. Yani e, savunmasız tarafı zaten deminden beri konuşuyoruz. O acınası bir durum. Yani bir ülke, işte Lübnan'da görüyoruz Hizbullah var diye, bir kendini savunacak bir askeri güç var diye Lübnan yıllarca kendi ordusunu doğru düzgün istihdam etmedi. Aha iki saldırıda Lübnan'da bir devlet olmadı. Almanya'nın ne farkı var şu anda? Şu anda bana söylesin birisi. Rusya üç tane bomba atsa Almanya'ya. Almanya neyle savunacak kendisini?
Ben söyleyeyim abi. Ağlayacak. Yetiş Amerika Birleşik Devletleri diyecek. Amerika'nın mümkün değil.
Yetişirse insafına kalmış. Böyle bir devlet olabilir mi? Ve bu devlet, ya şuraya geleceğim. Ya kendi bu haline bakmıyor bu adamlar. Oturuyorlar Türkiye'ye ayar vermeye kalkıyorlar ya. Ya kardeşim bir milyonluk ordumuz var. Son yirmi yılda bir sürü eksiğimiz gediğimiz var ama savunma sanayinde dünyada çığır açtık. SİHA'larla, İHA'larla dünyada savaş teknolojisini değiştirmiş ülkeyiz. Senin ordun daha yok. Sen kimsin de bize ayar veriyorsun ya? Artık biraz haddinizi bilin, kendinize gelin ya. Bir tanesi Ukrayna'da taraf bile olmadın, sadece destek verin savaşta ekonominin dağılmak üzere, toplumun dağılmak üzere. Hayatı boyunca yıllardır bu topraklar savaş görmüş, darbe görmüş, mücadele görmüş. Bu topluma siz oradan ayar vereceksiniz. Geçti o günler kardeşim. Kendinize gelin.
Evet, olay sadece demek ki para değil. Bunu anlıyoruz değerli izleyicilerimiz. Almanya'nın parası olabilir ama eski Türkiye'de yok. Onu söylememiz lazım. Önemli bir konuya değindin. Teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyicilerimiz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle yurt dışında Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın bu konuyla ilgili düşüncelerini merak ediyoruz. Lütfen sizler de görüşlerinizi videomuzun altına yazın. Abi teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizlerin görüşleri bizim için çok çok önemli. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Herkese sevdikleriyle birlikte güzel yarınlar, sağlıklı yarınlar diliyoruz. Hoşça kalın.